Merhaba, ben Arda. doksan günde Kupa Yolculuğu programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ilk yarıda Katar iki bin yirmi ikinin başlangıcında hayata geçirilecek yeni FIFA kuralları da dahil olmak üzere Dünya Kupası kurallarını tartışacağız. İkinci yarıda ise Dünya Kupası'nın ortaya çıkışıyla ilgili kısa bir hikaye sunacağız. Dünya Kupalarındaki büyük kural değişikliklerinden ilki beş oyuncu değişikliği kuralı olacak. Elbette bu kural futbolda yeni değil, yerel liglerde de uygulanıyor. Ancak Katar iki bin yirmi iki bu kuralın uygulandığı ilk Dünya Kupası olacak. Yerel liglerde olduğu gibi üç pencerede beş değişiklik yapılması gerekiyor ve maç uzatmalara giderse takımlar ekstra bir oyuncu değişikliği hakkına sahip olacak. Bu durum elbette daha fazla oyuncunun oyuna girmesini sağlayacak. Fakat sağlam ana kadrolara sahip milli takımlara büyük bir avantaj sağlayacak. Getirilecek bir diğer yeni kural ise yarı otomatik offside teknolojisi. Bu iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda tanıtılan V A R'ın bir üst versiyonu olarak görülüyor. Bu teknoloji kısaca stadyumların çatılarının altına yerleştiren ve her oyuncunun vücudunun yirmi dokuz farklı bölümünü izleyen on iki kameradan oluşuyor. Arsene Wenger bunun gol teknolojisi gibi çalışacağını, hakemlerin saatleri aracılığıyla uyarılacağını ve offside kararı vermek için geçen ortalama yetmiş saniyeyi yaklaşık yirmi saniyeye indireceğini iddia ediyor. Diğer kural değişiklikleri arasında en dikkat çekici olanı artık kadın hakemlerin de görevlendirilmesi olacak. Bu, geçtiğimiz yıllarda bazı yerel liglerde görev yapan kadın yardımcı hakemlerin görev yaptığı ilk Dünya Kupası olacak. Fransa'dan Stephanie Frappart, Ruanda'dan Salima Mukansanga ve Japonya'dan Yoshimi Yamashita kadın hakemleri arasında şimdiden onaylandı ve muhtemelen daha fazlası da olacak. FIFA'nın uluslararası bir futbol turnuvası düzenleme girişimleri bin dokuz yüz altı yılına kadar uzanıyor. Çünkü futbol sadece olimpiyat yaz oyunlarında amatör düzeyde oynanıyordu. FIFA bin dokuz yüz dört yılında olimpiyat turnuvasını amatörler için Dünya Futbol Şampiyonası olarak akredite etmeye karar verdi. Böylece bin dokuz yüz yirmi yaz olimpiyatları ilk kıtalar arası futbol müsabakası oldu. O yıl kazanan Belçika oldu. Uruguay ise hem bin dokuz yüz yirmi dört hem de bin dokuz yüz yirmi sekizde altın madalya aldı. Los Angeles'ta düzenlenen bin dokuz yüz otuz iki yaz olimpiyatlarında futbolun olimpiyat programının bir parçası olmayacağı bilindiği için Jules Rimet'in başkanı olduğu FIFA, bin dokuz yüz otuzda kendi açılış turnuvasını önceden düzenlemeye karar verdi. Turnuva on üç davetli takımdan oluşuyordu ve Uruguay'da gerçekleşti. Mesafeden dolayı birçok Avrupa takımı turnuvaya katılmak istemedi. Ancak Jules Rimet iki ay kala Belçika, Romanya, Yugoslavya, Macaristan ve Fransa'ya katılmaya ikna etmeye başardı. Fransa'dan Lucien Laurent tarafından iki gol atıldı ve turnuva Montevideo şehrinde doksan üç bin taraftarın önünde ilk Dünya Kupası'nı Uruguay'ın kazanmasıyla sonuçlandı. Dünya Kupası'nın ne kadar büyüdüğünü anlatmak gerekirse iki bin yirmi iki Dünya Kupası iki yüz on bir üye ülkenin iki yüz on birinde elemelere katıldığı ilk turnuva olacak diyebiliriz. Merhaba, uzatmaların soru cevap kısmına hoş geldiniz. Bu sorunun cevabını biliyorsanız hemen yorumlara yazın ve cevabı görmek için bizi takip edin.
doksan günde kupa yolculuğunun yeni bölümünü izlediğiniz için teşekkür ederiz ve Dünya Kupası ile ilgili her şey hakkında günlük güncellemeler için bizi takip etmeye devam edin. Yaptıklarımızı beğeniyorsanız lütfen beğenin, paylaşın ve abone olun. Yarın tekrar görüşmek üzere.